Arkadaşlar ben Emrah. Bugün sizlerle birlikte Azrail işi bıraksaydı neler olurdu bakacağız. Azrail ile ilgili bir şeyler bir şeyler. Bakalım başlıyor. Haydi bismillah. Adam yıkanıyor. Haydi. Cidden böyle mi lan? Azrail adama dokundu adam. <laughs> Felç. Görüyorsunuz. Suları boşa akıtmayın. Azrail bile kapatıyor yani. Adamın ayağı oradan çıkmış. La onun zamanı daha gelmemiştir. Yapma lan. Ne yapacak? Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Dağdan mı atacaksın? Ana. Haydi bakalım. Bay bay çocuk. Hiç yakıştıramadım sana Azrail'cim. <gasps> Ölmedi. Nasıl? Arkadaşlar çocuk zemzem suyuyla yıkanmış. Oğlum. Oradan da yaşamazsın herhalde. Oha ya. Çocuk harbi harbi zemzem suyuyla yıkanmış arkadaşlar. Neler oluyor?
Oy. Oha. Arkadaşlar bu arada şurada bir detay var. Azrail <laughs> sol üst köşede Azrail çocuğa bakıyor. Oha, ne yapıyorsun? Çocuğu uzaya atacak. Çocuğu uzaya atacak Azrail ya. Ayıp ayıp. Lan. Aferin leylek, götür götür. Ne olacak? Kendi mi uzaya uçacak? Çocuktaki şans. Bizi leylaklar getirdi, leylaklar. İşte kanıt. Aa, haberlerde Azrail'in artık olmadığı görülüyor şu an. Şimdi de millet çıldırmış. Millet kafasını silahla sıkıyor. Neden diye sorarsanız hani Azrail işi bıraktı ya. Kimse ölmeyecek. Herkes ölümsüz. Azrail işi bıraktı. Da Azrail o güneşe gittikten sonra kendi canını kendisi nasıl aldı? Değişik. Hadi bismillah.